Pişen yemeğimize şöyle bir bakıyoruz. Ne kadar güzel piştiğini görüyorsunuz. Çok lezzetli oluyor bu yemek. Ben hep yapıyorum. Biraz fazla yapıyorum malzemelerini. Ben açıklamalar bölümünde 6 kişilik yazacağım malzemeleri. Merhaba sayın takipçilerim. Bugün sizlere bostan patlıcanı halkasında köfte yemeği yapacağım. 1,5 parmak kalınlığında patlıcanlarımızı kesiyoruz. İçlerini oyuyoruz. Bu çıkan içlerini de köfte harcımıza koyacağız. Küçük küçük doğrayıp tuzlu su yaptığımız leğenimize atıyoruz. 15 dakika acısı çıkana kadar bekleteceğiz patlıcanlarımızı. Şöyle oyuyoruz içlerini. Halkalarımızı patlıcan halkalarından çıkan patlıcanlarımızın iç kısmını robottan geçiriyoruz. Köfte harcımız için 400 gram kıyma, çektiğimiz patlıcanlarımızın içleri, bir baş kuru soğan, maydanoz, baharatlarımız, 1 yemek kaşığı salça, domates salçası, 1 yemek kaşığı toz biber, 1 yemek kaşığı tuz, kimyon, yeni bahar, karabiber, pul biber. Hepsini yoğuracağız. Sonra patlıcan halkalarımızın içlerine koyacağız. Patlıcanlarımızın iç harcını yaptık, doldurduk. Boş kalan yerlere de patatesleri yerleştiriyoruz. 200 derece fırında pişene kadar kızartacağız. Domates sos için 4-5 tane domates, 2-3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 1 bardak su, 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz ve robotumuzdan geçirip tamam. Yaptığımız domates sosunu köftelerimiz üzerine az az döküyoruz. Yine tekrar 180 derece fırında pişireceğiz domates soslarımızın üzeri kızarana kadar. Köftelerimizin üzerine domates sosunu döktük. Tepsimize de bir su bardağı soğuk su ekliyoruz, sıcak su. Ve tekrar fırına veriyoruz.